Sporx. Omar Elabdellaoui Ocak'ta geri döneceğini açıkladı. Ocak ayında döneceğini açıkladı. Yaklaşık on bir ay önce evinde geçirdiği talihsiz kaza sonucu görme yetisini kaybetme tehlikesiyle karşılaşan ancak bir dizi operasyon geçirerek sağlığına kavuşan Galatasaraylı Omar Elabdellaoui, Ocak ayında sahalara dönebileceğini açıkladı. Kök hücre ve kornea nakli. Kişisel Instagram hesabından yaptığı açıklamada sol gözünün kazanın olduktan bir süre sonra görmeye başladığını ancak sağ gözü için bir dizi ameliyat ve kök hücre tedavisi ve kornea nakli olduğunu anlatan Norveçli oyuncu yaşadığı süreç hakkında bilgi verdi. Açıklamalar. İşte Elabdellaoui'nin açıklamaları. İlk anda tamamen kör oldum. Kaza ilk olduğunda her şey karanlıktı ve tamamen kördüm. Yüzüm de tamamen yanmıştı. Yavaş yavaş sol gözüm görmeye başladı ve sonra da tamamen iyileşti. Sağ gözümdeki yara ağırdı ve yakın zamanda tedavilerim bitene kadar o gözüm tamamen görmüyordu. Göz kapaklarım yeniden yapıldı. Çok uzun bir yola çıkarak birçok ameliyat oldum. Göz kapağımın bir kısmı yandıktan sonra ilk adım olarak göz kapaklarım yeniden oluşturuldu. Sonrasında tüm ailem testten geçerek bana uygun kök hücre arandı ve ablamınki bana yüzde yüz uyumluydu. Kornea nakli oldum. Bu konuda çok şanslıyım. Sonra ablamın gözünden hücreler alınıp benim gözüme yerleştirildi. Bugün sağ gözümle tekrar görebilmemin en büyük nedeni de bu. Kısa zaman önce de kornea nakli oldum ve sağ gözümle tamamen görebiliyorum. Doktorlar Ocak ayına yeşil ışık yaktı. Kısa sürekli yaşadıklarım böyle ve şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Doktorlarım tam zindiliğe kavuştuktan sonra Ocak ayından itibaren oynamam için yeşil ışık yaktı. Bu yüzden şu anda tek odak noktam mümkün olan en iyi şekilde forma girerek takımım ve ülkem için hazır hale gelmek. FatihTerim baba figürü oldu. Tüm Galatasaray Kulübü'ne teşekkür ediyorum, bana verdiğiniz destek çok büyüktü ve bana büyük bir inanç verdiniz. Teknik direktör FatihTerim bu zor zamanımda bir baba figürü oldu ve her zaman yanımda yer aldı. Yönetim kurulundaki herkese, teknik personele, sağlık çalışanlarına, takım arkadaşlarıma bana yardım ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Asla yeterince teşekkür edemeyeceğim. Tüm Galatasaray taraftarı ilk günden itibaren bana gönüllerini açtı. Hepiniz beni motive ettiniz ve cesaretlendirdiniz. İyi niyetli mesajlarınız ve desteğinizle bana çok yardımcı oldunuz. Sizlere asla yeterince teşekkür edemeyeceğim ama sahada her şeyimi vererek elimden geleni yapacağım. Şimdi forma girme zamanı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.